Merhabalar, nasılsınız?
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Misafir çay eder mi ya?
Yok, biz misafir değiliz. Nardüzü'nün misafiri değiliz biz yani. Biz buralıyız yani. Merhaba, nasılsınız? Merhaba. Nasılsınız? Pardon, pardon geçeyim. Selamünaleyküm. Merhabalar. Ne haber? Kolay gelsin. Nasılsınız? Pinaki mi, hoş geldin? Hoş geldin. Tamam, bir masa kuralım bize de bir
Ya herkes sizi tanıyor zaten. Bu arada milletvekili aday adaylığınız hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, eksik olmayın.
İnşallah isabetli olur.
Allah hayırlısını versin.
Size de güveniyoruz.
Allah hayırlısını versin. Bir önceki genel seçim sürecinde de biz buralara defalarca geldik. Yerel seçim atmosferinde de buraya geldik. Siyasal yaşamda sadece seçim atmosferlerinin olduğu dönemlerde sahaya inip çalışmalar yapan bir insan değilim. Hepiniz de yakından tanıyorsunuz. Bu hayatı kendime bir yaşam ilkesi olarak görüyorum. Dolayısıyla tabanla, sizlerle bir arada olma durumumuz bizim 5 yıldan 5 yıldan 5 yıla olan bir süreci kapsamıyor. Zaten biz bu bölgenin insanı sayılıyoruz. Bu bölgenin insanıyız. Uzun yıllardır da hizmetimizi bu bölge insanına yapıyoruz. Bu anlamda çoğunuz bizi tanıyorsunuz. Tanımayan insanlar en azından şimdi belki biraz daha tanıma şansı yakalayacak. Önümüzde önemli bir seçim süreci var. 2015 seçimi. 2015 genel seçimi aslında Türkiye tarihi açısından sadece milletvekili veya siyasi iktidarın seçileceği, belirleneceği bir atmosferi oluşturmayacak. Biliyorsunuz ki ne yazık ki ülkeyi 12 yıldır yöneten siyasi iktidar son dönemlerinde diktaya özenen bir tarzla ülkeyi yönetmeye, baskıcı bir yöntemle yönetmeye başladı. Önümüzdeki süreçte de işte bu hafta kutladığımız, hakikaten bayrağı altında büyük onurla yaşadığımız Cumhuriyet rejimini hedef alan bir seçim sistemi olacak. Eğer 2015 seçiminde mevcut siyasi iktidar anayasayı değiştirecek çoğunluğu elde edebilecek yapıya kavuşur ise bundan sonra Türkiye Cumhuriyeti'nin rejimi Cumhuriyetten ziyade başkanlık sistemi olacak. O aşamadan sonra hakikaten hiçbirimizin söz söyleme konusunda ciddi bir yetkinliği ve etkinliği olamayacak. O açıdan biz bu seçimi önemsiyoruz. Bu seçimde güçlü bir yapılanmayla gitmek istiyoruz. Bu yapılanmayla giderken de önce biz bu arenada siyasal mücadele veren aday adayları olarak tabanımızla kucaklaşmak istiyoruz. Örgütlerimizle bir arada birlik ve beraberlik içerisinde hareket etmek istiyoruz. Biz Yani siyasetçilerin yüzünü genelde seçimden seçime görüyoruz. Veyahut da aday olurlarsa sahaya inip mücadele ediyor. Aday olmazlarsa yüzlerini göremiyoruz. Benim Yılmaz Şahutoğlu olarak çok net ifade edebileceğim şey şu. Kesinlikle bu uğurda, bu arenada şahsi istikbal peşinde ve bu anlamda bir kaygıyla hareket eden bir insan değilim. Çok şükür böyle bir kaygım yok. Ama ben bir dava adamıyım. İdealist bir insanım. Davamın ve fikirlerimin iktidara taşınması noktasında elimden gelen her türlü mücadeleyi uzun yıllardır yapıyordum. Bundan sonraki süreçte de ister aday olayım ister olmayayım. Kim aday olursa olsun bu siyasi hareketi başarıya götürecek adaylar kim olarak belirlenirse belirlensin, onların ve netice itibariyle bu siyasi hareketin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin başarısı için ben adaymışım gibi çalışacağımın sözünü sizlerin huzurunda rahatlıkla verebilirim. Ülkenin çok büyük sıkıntıları var. Hepiniz aslında yaşıyorsunuz. Okulda çocuk, hepimizin çocukları var. Eğitim sisteminden sağlık sistemine, son zamanlarda çok sık sorumlu, hepimizin hakikaten hayati öneme haiz olarak addettiğimiz adalet sistemindeki sıkıntıları görüyorsunuz. Ekonomik anlamda özellikle ülkenin güttüğü siyasi iktidarın güttüğü dış politika nedeniyle özellikle Hatay'ın özelliğinde çok ciddi sorunlar yaşadığımızı biliyorsunuz. Komşularımızla başlangıçta sıfır sorundan sıfır komşu noktasına getiren bir siyasi iktidar var. Baskıcı ve totaliter bir zihniyetle bu ülkeyi yönetme kararlılığında halen diretiyor. Komşularla çok ciddi sorunlar yaşıyoruz. Bu sorunların sıkıntılarını biz burada maddi ve manevi anlamda yaşıyoruz. Orta Doğu'yla ilişkilerimizin iyi olduğu dönemlerde burada herkes bunun meyvelerini iyi yönde almaktaydı. Ama bu son 3 yıldır ne yazık ki Antakya'da, İskenderun'da, Reyhanlı'da ve güney illerimizin tamamında, bu Mardin'de, Kilis'te, Şanlıurfa'da, Antep'te insanlarımız bu anlamda çok ciddi ekonomik sıkıntılar yaşıyor. Bunların nedenine baktığımız zaman yine siyasi iktidarın dış politikasındaki başarısız ve yanlış uygulamaları yer alıyor. Çok farklı kültürlerin, çok farklı dinlerin, dillerin, ırkların dünyaya örnek teşkil edecek boyutta barışık, hoşgörüyle bir arada yaşadığı bir kent.
Bundan dolayı da Hatay'ın bir insanı olmaktan gurur duyuyoruz, onur duyuyoruz. Ancak ne yazık ki son zamanlarda bu birliğimizi, beraberliğimizi, barış ve huzurumuzu tehdit eden uygulamalar oldu. Her şeye rağmen diyoruz ki Hatay insanı olarak, Hataylılar olarak inadına barışı, inadına huzuru, inadına sevgiyi ve kardeşliği savunmaya devam edeceğiz. Biz Hatay'ın bütün unsurlarıyla, bütün renkleriyle bir arada barış içerisinde, huzur içerisinde yaşamak istiyoruz. Bunun da yegane yolu siyasetçilerin bu konuda kullanacakları dil çok önemli. Siyasetçi bu anlamda barış dilini, sevgi dilini, Yunus'un dediği gibi bizim meşalemiz sevgi olmalıdır, barış olmalıdır, hoşgörü olmalıdır. Biz Cumhuriyet Halk Partisi çatısı altında bu düşüncelerle hep siyasi mücadele vereceğiz ve vermeye devam edeceğiz. Çünkü Hatay'ın her tarafında önce barışın, huzurlu ortamın, ondan sonraki süreçte tabii ki Hatay'ın ciddi anlamda sıkıntıları olan ekonomik sıkıntıları, iş sorunu, işsizlik sorununu çözmeye dönük yapabileceklerimizin mücadelesini vereceğiz.
Gelirler burada nutuk atarlar, ondan sonra gider bir daha da yüzlerini görmeyiz. Yani değişsinler yani yeter artık yani demek lazım. Bu toplum sesini çıkarması lazım artık bu konuda.
Selamünaleyküm.
Benim söylemek istediğim bu yani yeni yani abi bu sıkıntıların giderilmesi
Bu sıkıntılar, tabanın bu sıkıntıları devam edecek.
Mutlaka tabana
lazım yani bu.
Bakın biz sizle aynı safhadayız.
inilmesi lazım.
Onu söyleyeyim. Aynı saftayız da onu söyleyeyim size.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Ön seçim beklentimizin temelinde kendimize olan özgüvenimiz yatıyor. Çünkü biz bu tabandan yani bu tabanın içerisindeyiz. Bu bölgenin insanıyız. Yıllardır bu bölgeye hizmet ediyoruz. Dolayısıyla seçilmemiz durumunda da ben buradaki insanların gücünü arkama alarak orada mücadele etmek isterim.